Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağzınızda dağılan kıyır kıyır bir tuzlu kurabiye tarifi veriyorum arkadaşlar. Kabımızın içerisine bir paket margarini aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir tane yumurta sarısı ekliyoruz. Beyazını üzerine süreceğiz arkadaşlar. Bir tane kabartma tozu ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı mahlep kullanacağım. Olmasa da olur. Zevkinize göre kalmış. Burada bir yemek kaşığı kadar tuz var. Aynı şekilde bir yemek kaşığı da şekerimi ilave ediyorum ve yoğurma işlemine başlıyorum arkadaşlar. Varsa bir yemek kaşığı da sirke kullanın arkadaşlar. Mümkünse üzüm sirkesi olsun. Şimdi margarinimi ve diğer malzemelerimi iyice harmanlayacağım ve cıvık bir hal alana kadar eriteceğim arkadaşlar yağı. İstediğim kıvama geldi arkadaşlar. Şimdi unumuzu ekleyelim. Burada 4 su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Unun kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. Ben de ekledikten sonra açıklamalar kısmına ne kadar eklediğimi yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Hamurum hazır arkadaşlar. Dediğim gibi evet 4 su bardağı kadar un aldı. Şimdi hemen şeklini verelim. Şöyle bir toparlayayım hemen. Kurabiyelerimi hazırladım arkadaşlar. İstediğim şekli veremedim çünkü kalıbım ortalıkta yok. Nerede olduğunu bilmiyorum. Şu an hemen böyle lokmalık yaptım. Güzelce tepsinin üzerine dizdim. Şimdi üzerine yumurta akımızı süreceğiz ve susam ekleyeceğiz. Lezzetli bir kurabiye tarifi arkadaşlar. Daha önce de denemiştim. Mahlebin çok güzel bir şey veriyor, tat veriyor arkadaşlar. İsterseniz koyabilirsiniz, isterseniz eklemeyebilirsiniz. O size kalmış bir şey ama ben eklemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir lezzet katıyor. Evet, şimdi tamamladım. Fırınımı da bir yanda açtım arkadaşlar. 150 derecede pişireceğim. Yaklaşık 20 dakika kadar pişmiş olacak. Şöyle yumurtası beyazımızı da sürelim. Her zaman sarısını sürüyorduk. Bu sefer de beyazını sürüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ben biliyorum nasıl olduğunu. Sizlere göstereceğim nasıl olduğunu.
Şöyle bir tane beyaz susam, bir tane çörek otu olacak şekilde susamlarını dökmeye başladım. Karışık da ekleyebilirsiniz isteğe göre. Kızım beyaz susamlı seviyor, eşim çörek otlu seviyor. O yüzden bu şekilde yaptım. İşte hazır. Hadi fırına. Evet, işte gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Biraz sıcaklığının gitmesini bekledim. Şimdi sizlere şöyle kıtırlığını göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Ağızda dağılan harika. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ağzınızda dağılan kıtır kıtır mahlepli tuzlu kurabiyelerimiz hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Görüşmek üzere.